Kurban pazarları hareketli. Sıkı pazarlıklar yapılıyor. Para alış-verişinde büyük meblağlar söz konusu tabii. Ödemeler hem havale yoluyla hem de elden peşin yapılıyor. Ancak bu noktada güvenliği de elden bırakmamak gerekiyor. Önlem için ne yapılmalı ya da pazarda ödeme sistemi nasıl işliyor? Arkadaşlarımız araştırdı.
Sahte paradan korktuğunuz oluyor mu?
Oluyor tabii ki. İster istemez.
İndirim yaptın mı bari?
İndirim yaptı, Allah razı olsun.
Güvenli bir şekilde paralarını almak istiyorlar.
Kurban Bayramı'na çok az bir süre var. En hareketli noktalardan biri de kurban pazarları.
Pazarlık mı var?
Pazarlık var da bitti.
Pazarlık yaptı. Anlaştınız mı?
Anlaştık, anlaştık.
Kaça anlaştınız?
yüz yetmiş beşe.
Siz hayvanları nereden getirdiniz?
Erzurum'da elli beş tane hayvan getirdik. Şu an dört tane kaldı.
Kurbanlık alım satımında el değiştiren paralar büyük. Bu yüzden herkes çok dikkatli.
Kurbancı bir yıl boyunca bakmış oldukları danaların güvenli bir şekilde paralarını almak istiyorlar. Gayeleri bu.
Ne kadar kapora istiyorlar?
Şu anda ortalama yani beş bin civarı. Yarın akşama gelip hayvanımızı alıp kesim yerine götüreceğiz.
Kurban Bayramı'na geri sayım hızlandı. Bu yüzden kurbanlık satışları da hızlandı. Mesela bu çadırda yirmi iki kurbanlık var ancak sadece iki tane kaldı. Satıcının aklındaysa en fazla güvenle parasını alabilmek var. Peki bunu nasıl sağlıyorlar?
Para sayma makinesi konuldu buraya tesise. İ B A N'larını atabiliyorlar. Banka üzerinden kurbanlık olarak ödeme yapabiliyorlar.
Kurbanın ödemesini neyle alıyorsunuz?
Nakit ve e, bankayla, I B A N'la. Yani kredi kartı kesinlikle kabul etmiyoruz.
Bu insanlar işletme olmadıkları için, senede bir defa satış yaptıkları için post makinesi, kredi kartı kullanmıyorlar. Bu yüzden satışlar kredi kartlı olmuyor.
Banka hesabına havale yapılırken ödeme çeşidi ticari ödeme olarak seçiliyor. Açıklama kısmına da kurbanlık hayvan ödemesi yazılıyor. Ancak kredi kartı kabul edilmediği için kurbanlık alacak olanlar nakitle geliyor.
Siz kurban bakıyorsunuz.
Evet.
Peki neyle ödeyeceksiniz?
Nakit.
Nasıl ödeme yapacaksınız?
Peşin ödeyeceğiz işte.
Peşin ödeyeceksiniz.
Parasını alansa içini rahatlatmak için para sayma makinesinin başına gidiyor.
Abi biz kurbanımızı sattık, kaporamızı aldık. Şu an paramızı test ediyoruz, makineden geçiriyoruz.
Buyurun geçirin. on iki bin dört yüz.
Evet abi, on iki bin dört yüz kapora.
Doğru mu?
Doğrudur abi. Para test ettik makine.
Bir sorun yok yani.
Yok yok, bir sorun yoktur abiciğim.
Peki kurban pazarlarındaki fiyat durumu ne?
Büyükbaş fiyatlar ne kadar?
Ortalama yani yüz elli ile üç yüz arası.